Arkadaşlar bugün e, sizlerle beraber bir de arkadaşımla beraber Korkunç Tom'u oynayacağız.
Aynen. Hep Tom'u oynamışımdır.
Çok
Gözlerinde veya burnunda kamera olduğu hakkında teoriler var ve ben de birazcık inanıyorum. Çaktırmayın. <clears throat> Neyse. Ee, niye sürekli reklam çıkıyor?
evet devam.
Tamam aynen. Çok reklam çıkıyor da ağı kapattım sana.
Şimdi
Oğlum bu ne lan?
yıkan yıkan.
Yıkan seni vallahi döverim. He. Aferin canım. Gözlerini küçült bakalım. Sana göz küse, küçül göz damlası veririm sana yoksa. <laughs> Değil mi? Ben göremem. Heh.
Hı.
Oh.
Lizard ye bakayım. Bu niye?
Lizard ne lan?
Bilmiyorum.
Oha. Dinozora dön. Oha. Yalnız şu şeytan şey hiç çıkmıyor.
Bu niye?
Şu.
Onu çıkartmaya çalışıyorum ben.
Şuradaki şeytan kedi. Ona bassan bir şey olmuyor. Çünkü mesela tuvalete git, tuvalette var. Salona git, salonda var. Allah'ın cezası kedinin şeytan hali. Oha, bu kedinin hali ne böyle? Uy. Lan bu kediye ne olmuş böyle? Allah cezasını ver.
Ben kediye sırf e, kas yaptıracağım bundan sonra.
Kedinin haline böyle ya. Biz beslediğimizde çok cılız değildi.
Dur. Dur. Öyle olmaz bu iş, böyle olur. Reklam izleyip geleceğim. Evet geldik. Maksimum bu kadar oldu. Tipine başla diyeceğim şunu sana.
Oğlum bu ne biçim kastır be?
Harbi ya. Hoş. Çok çirkinsin ya. Seni şeytan yapacağım.
O şeymiş, kasmış. Ne oluyor lan? Nasıl şeytan olacak? How it can... Aa bak burada şey var. Bak burada normal kedilikten şeytana var.
Biliyorum daha yeni mi fark ettim?
O zaman ne yapacağız? Ona kötü şeyler yaptıracağız.
İşte ben de iki saattir onu
Bir de burada niye sürekli Grimace var? Bir versene bana.
lan. Her yerde harbiden Grimace Shake var.
Bak şimdi. Ee, Evet, Grimace Shake tabii ki de. Yiğit Prince.
Ver bakayım.
Şunlar çok şey. Arkadaşlar kamerada şu an çok şey duruyordur. Diyordur telefon niye sürekli.
Evet, bir tane Grimace çektiğimiz oldu. İçerelim.
Ee, şeytanlığa yükseliyor bu. Oha.
Ya bu oyunda hiçbir şey olmaz bu oyundan ya.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Hadi bay bay arkadaşlar.